Geçen yıl tanıdık biri kalmıştı burada. Beni bozum etme, tamam mı?
Ee, buyurun, buyurun efendim.
Bu hanım fena halde akrabamdır, ona göre.
Hiç merak etme. Burası aile otelidir.
Onu bunu bilmem. Sık sık geleceğim. Tamam mı?
Tamam abiciğim, evelallah.
Kaç paradır yevmiyesi?
Üç bin lira.
Beş günlük peşin, icap ederse daha da verilir ileride.
İki yüz yediye çıkar tablamızı.
Peki abi.
O oda ikinci kattadır, arka taraftadır.
Al şu paranı. Benim bu dünyada kimseye borcum olamaz. Olmamalı.
Bozuntuya verme, o para sana lazım olur. Haram para da değildir. Ama ille de ödeşeceksek, Halil Yeşilhisar Nakliyat, un kapanı, tamam mı?
Zahmet ettin, sağ ol. Allah'ın selamı üstüne olsun.
Kendine iyi bak, uğrayacağım gene.
Dediğimi unutmayın. Terso bir şey olmasın.
Ne olabilir? Hemşiremizin başımız üstünde yeri var.
Hoş geldin Halil.
Hoş bulduk. Şeytanınız bol olsun beyler.
Oo, hoş geldin.
Eyvallah Halil. Maşa kızını adam arıyorduk.
Haydar abi buralarda mı?
İki gündür kayıp.
Rakı şişesinin dibindedir gene.
Gelecek olursa beklesin.
Oldu Halil.
Saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın. Sen sevmeye yakışırsın, seni sevmeyen ölsün, ölsün. Anacığım! Seni sevmeyen ölsün. Ana!
Geldim Halil'im, geldim oğlum. Ah şükür kavuşturana.
Şükür anacığım, canım anam benim.
Ah gel.
<laughs> İyisin, çok iyisin değil mi anacığım?
Oh. Hamdolsun, sen de iyi misin oğlum?
İyi, canavar gibiyim. Hususi olarak hediye ettiler, oraların en kral üzümüymüş, ağzına layık.
Var ol evladım. Terlemiş toz içinde kalmışsın, su ısıttım. Gir tahta başı bir güzel yıkan.
İyi olur anacığım. Keşişlemeden fena rüzgar yedim. Bir de daha hızlı, daha hızlı diyordu. Devamlı topukladım benim hayvanı. Yoruldum, terledim.
Kim daha hızlı daha hızlı diyordu?
Ee, hiç, öyle biri işte. Şimdi ne yapar kim bilir.
Kimsin?
Benim abla, Komi, çay getirdim.
Sağ ol.
Şurada bir çay içelim.
İçmeyelim.
Çok güzel çay demler ocakçısı. Her geçişimde mola veririm.
Başka defa içersin. Gazla, gidelim.
Ne olurdu içseydik? Benimle görüldün diye adım mı çıkardı yani ha? Selam Haydar abi. Özledim be.
Gel, gir içeri.
Fulya yengemiz evdeyse muhabbetinizi bozmayayım.
Fulya yengen değil artık. Kaçtı. Ortalardan kayboldu.
Gene bir arkadaşının evine saklanmıştır. Gidip bulmanı bekliyordur. Bu akşam gidersin. Önce yalvarırsın, sonra beraber içersiniz, sonra döversin, derken öpüşür koklaşırsınız. Asma yüzünü. Orada bulamazsan ya pavyondadır ya da sazdadır.
Öylesi değil bu defa. Fulya yengen evlenmiş. Herifçioğlu'nun biri hem de resmi nikah yapmış. Hı, İyi mi?
İyi, dayaktan kurtuldu kadıncağız. Sen de kendinden on yaş büyük, hışırı çıkmış bir gariban ablamızı solladın, fena mı?
Ona ışırı çıkmış diyenin yedi sülalesini kanlarım ulan! Ben ne yaparım Fulya'sız? Fulya daha anca otuz beşinde. Güzeller güzeli Fulya. Her kahrımı çekti. Gene de sabreder çeker, beni bırakmaz sanıyordum.
Hı. Güzeller güzeli neymiş ben bugün gördüm. Bu yavru kuş işte. Açmamış çiçek, kınında bıçak, okunmamış mektup. Bir görsen çarpılırsın şerefsizim.
Ben ne haldeyim, sen kimin evini anlatıyorsun? Can çekişiyorum ulan! Derdimi dinleyecek birini bulurum elbet. Sen git o karının ayaklarına kapan, hayvan herif! Git de oku o mektubu. O çiçeği kokla da geber!
İyi, koş diyorsun. Ama ben gidersem havam bozulur. Ben sen miyim abicim? Ağırdan almalı biraz.